Bizim erkek millet dedim ya basit cihazdır. Gece 12'den 1'den sonra erkeklerin çektiği mesajlar vardır biliyorsun. Özledim. Uyudun mu? Falan. Hani biliyorsun bunları beyinle yazılmayan SMS sınıfına girer. Özledim. Bunları kim yazdırıyor? Bu aşağıda yazdırıyorlar. Yani yazıhanesi orada. Abi gece olmuş bir. Şimdi mide sindirimde, dalak bir şey yapıyor, karaciğer enzimliyor. Aşağıda da boşta böyle bir sürü. Tam onun saatleri. Sana bir yanlış yaptıracak belli. Sen de transtasın. Aşağıdan diyor ki mesaj at. Tabii bu öyledir. Düşmanıdır insanın bu. Mesaj at mesaj. Sen diyorsun ki ne yazayım? Yaz uyudun mu yaz. Sebep ben uyumadım da. Şimdi bu... <laughs>